on altıncı soru bir bağlaç sorusudur. Adana seçeneğinde until, e kadar. Bursa seçeneğinde whenever, her ne zaman. Ceyhan seçeneğinde once, diğinde dığında. Denizli seçeneğinde since, çünkü. Edirne seçeneğinde while, iken anlamına gelir. Soru kökü düşünüldüğünde trying to explore ve he made a discovery ifadeleri soruyu çözmemiz için kilit noktalardır. Keşfetmeye çalışıyor ve keşif yaptı. Soru kökü anlamsal olarak düşünüldüğünde keşfetmeye çalışırken Thomas Cook çok daha gerçekçi bir keşif yaptı anlamını sağlayan, cümleye iken anlamını veren while, cümleyi en doğru şekilde tamamlayan ifadedir. Bu yüzden doğru seçenek Edirne seçeneğidir.